Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pastane usulü pizza yapıyoruz. Hanımların evde misafir ağırlayacağı günlerde yapabileceği, hani geldikleri zaman böyle misafirler düşünülür ya, ne yapalım ne edelim, onu çok pratik şekilde yapılabilecek bir pizza yapacağız. Gelin malzemelerimi sayarak başlayalım. beş su bardağı un, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket yirmi gramlık maya, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta sarısı, iki adet domates, dört adet yeşil biber, bir miktar kaşar peyniri, kırıklanmış beyaz peynir. Öncelikle mayamızı koyarak başlıyoruz hamurumuzu yoğurmaya. Şöyle bir miktar kıralım ve içine ılık suyumu ilave ediyorum ve şekerimi de ilave edeceğim. Şimdi burada mayanın birazcık şekerle gelişmesini istiyoruz. Güzelce eritin mayayı suyun içinde ve undan da bir miktar dökelim. Burada maya tutma işlemi dediğimiz işlemi yapıyoruz şimdi. Hamurun gelişmesinde çok önemli. Öncelikle mayamızı tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuz birazcık böyle sertleşiyor. Bir kıvam alıyor mayamız. Gördüğünüz gibi kıvam bu. Şimdi üzerine unundan birazcık serpiyorum ve sıvı yağımı döküyorum. Tuzumu döküyorum. Sütümü de döküyorum. Şöyle bir karıştıralım. Artık unumuzu kontrollü olarak koymaya başlıyoruz. Hepsini birden koymayalım. Bir kıvam yakalayana kadar unumuzu karıştıracağız. Yumuşak bir hamurumuz olacak arkadaşlar. Bu yerken pofidik bir pizzamız olacak. Tekrar unumu ilave ediyorum. Hamuru bu şekilde yoğurursanız hem çok kıvamını kaçırmadan güzel bir hamur elde edersiniz, hem de kolay bir hamur yoğurma tarzı bu. Onun için ben de böyle yoğurmayı tercih ediyorum. Biraz daha ilave ettim arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı son derece güzel oldu. Bu kadar bir unum arttı benim arkadaşlar. Bunu kullanmayacağım şimdi hamurumun kıvamını yakaladığım için. Tabii bu unla alakalı. Unun gücü ne kadar kuvvetliyse hamurda o şekilde değişebiliyor su yemesi. Benim unum buna yetti. Şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum ve bir miktar çalıştırmam gerekiyor. Hamurun ele yapışmasını alacağım şimdi. Birazcık bu hareketleri yapalım. Hamurumuz son derece kolay bir şekilde toplanacaktır arkadaşlar. Hamurumu topladım. Elimi yıkadım elime yapışmasın diye. Şimdi sıvı yağ döküyorum ki tamamen şöyle bir etrafını yağlayayım hamurumu.
Kıvamını hissediyorsunuz. Çok mükemmel yumuşacık bir hamurum oldu. Çok elastiki bir hamur. İyice şöyle yağla bir topladım. Şimdi yoğurdumu daha önce kabımın içine koyuyorum her zamanki gibi. Burada üzerine streç film çekip dinlendireceğim. Kendini iki katına ulaşana kadar dinlenecek hamur ve daha sonra işlemeye başlayacağız. Hamurumuz yeterince kabardı ve şimdi işlemeye başlıyoruz. Üzerindeki streçi alalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir söndürelim hamurumuzu. Ve şimdi tezgahımızı alıyorum arkadaşlar. Burada işleme esnasında sıvı yağ kullanacağız. Şöyle sıvı yağımdan birazcık gezdirdim. Tezgahıma yaptım. Hamurumu çevirmeye başlıyorum. Bu şekilde kestim. Pazılama işlemini yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle birazcık çevirin. Gayet yeterli. Ebatını gördünüz. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime hamurlarımı alıyorum. Hamurum bitene kadar bu işlemi uygulamaya devam ediyorum. Hamurlarımızı pazıladık. Kağıtlı tepsilerimize koyduk. Şimdi bir miktarcık dinlenecek ve ondan sonra içlerini bastırarak pizza yapmaya devam edeceğiz. Şimdi hamurumuz biraz dinlendi ve elimizin parmak uçlarıyla hamurumuzu açıyoruz ortasını. Yanlarında bir havuz oluşturalım küçücük. Bunu bu şekilde yapıyoruz ki yuvarlak kabarsın yanları ve ortasında malzemelerimiz durabilsin arkadaşlar. Hamurlarımızın hepsine bu işlemi yaparak bitiriyoruz. Pizzalarımızın hepsinde havuzu oluşturduk. Şimdi yumurtalarını sürerek devam ediyoruz. Yan bölgelerine oralar parlak çıksın diye şöyle yumurta sarısıyla sürerek devam ediyoruz. Hepsine güzelce sürün. İçlerine gerek yok. Sadece yan kısımlarına. Şimdi beyaz peynirimiz var. Kırıklanmış beyaz peynir. Bunları içine koyarak devam ediyoruz. Altlarına koyun hepsini arkadaşlar. Bunlar domates ve biberin altında kalacak. Ama yerken inanılmaz lezzetini verecek. Çok fazla boğdurmayın peynire. Birazcık şöyle koyarak devam edin hepsine. Arkadaşlar toplamda benim on sekiz tane hamurum çıktı burada. Şimdi üzerine domateslerimi koyarak devam ediyorum. Hepsini aynı gelecek şekilde aynı tarafa koyun. Ve diğer taraflarına biberlerimizi koyuyoruz. En sonda arkadaşlar kaşar peynirlerini ortalarına koyuyoruz ki bir miktar eriyecek. Ama tam domates de kapatmasın, biberi de kapatmasın. Hem bir dekor hem bir lezzet versin diye kaşar peynirini ortalarına koyuyorum. Biliyorsunuz peynir hamurla çok yakışan bir ürün.
Ve birkaç çeşit peyniri kullanmanızda hiçbir mahsur yok. Aksine inanılmaz lezzetli oluyor. Siz de bu şekilde peynirle lezzetinizi arttırın. Evet, pizzamızın son hali bu arkadaşlar. Şimdi artık birazcık bekletip biraz daha mayaya gelmesini sağladıktan sonra yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on yedi on sekiz dakika pişirmemiz yeterli olacak. Şimdi fırınımıza gönderebiliriz. Pizzalarımız fırından çıktı arkadaşlar. Soğumaya bıraktık bir miktar. Ama öyle kokular geliyor ki inanamazsınız. Müthiş kokuyor. Şimdi lezzet testine geçebiliriz. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Şuradan arkadaşlar alalım bir pizzamızı. Hatta şöyle böleyim, bir bakın siz de. Müsaadenizle. Şahane bir lezzet arkadaşlar. Hamurun kıvamı çok güzel bir kere. Son derece yumuşak gördüğünüz gibi. Hamuru basıyorum ve kalkıyor geri hepsi. Kaşar peyniri üzerinde er-, erimiş domatesle çok güzel bir uyum yapmış. Biberin o şahane tadı ve peynirin alttan gelen lezzeti mükemmel. Yapıp deneyecek arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve size ulaşabilmemiz için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.